Datacar D M S versiyon üç, işlevsellikleri kaliteli müşteriye dokümanlar vererek veya göndererek kendisiyle iletişimi iyileştirmek için yeniden düşünülmüştür. Datacar D M S, müşteriye keşif, onarım emirleri, proformalar, yeni ya da ikinci el sözleşmeleri, faturalar ve alacaklar gibi dokümanları verme imkanı sağlar. Bu dokümanları yazdırma veya e-mail ile göndermek mümkündür. Baskılarla ilgili olarak eğer asıl belge ile suretleri farklı kağıtlar üzerine yazdırmak istenirse Datacar D M S Multiback yöntemine imkan verir. Arşiv üzerine tıklayarak yazdırılan dokümanın bir P D F dosyasını kaydetmek veya posta üzerine tıklayarak e-mail ile müşterinin adresine göndermek de mümkündür. Metin alanı e-mail'i kişiselleştirme imkanı verir. Centric müşteri dosyasından hareketle Datacar D M S bir birleştirme yapma imkanı da sağlar. Yani müşteri veya araç verilerini bir tip postadan almak demektir. Kullanıcı istenilen verilerle bir tip postayı parametrelendirir, sonra da yazdır üzerine tıkladığında sistem müşterinin veya aranan aracın bilgilerini modelde toplayarak postayı düzenler. Posta yazdırılabilir ve müşteriye gönderilebilir veya P D F formatında kaydedilebilir. Datacar D M S versiyon üç içinde bu yazdırmaların ve dokümanların düzenlemesi müşteriyle iletişimi optimize eder. İster elde, ister posta ya da e-mail ile olsun artık müşteriye kendisiyle ilgili dokümanları vermek kolaydır.